Arkadaşlar merhabalar. Bugün 7 Eylül 2022 Çarşamba, ben Bahattin Çağdaş. Yine bir takipçi arkadaşımız hatırlattı. Ömer Tuğrul İnançer. Beni kişilerin Kemalizm tarafı ilgilendiriyor. Dinle ilişkisi, nasıl ilişkisi olduğu, hangi ayrıntılarda ayrıldığı veyahut ayrılmadığı ilgilendirmiyor beni. Şimdi şurası önemli. Şöyle demiş. Önce bir <clears throat> Ömer Tuğrul İnançer'i, Laçiner nereden aklıma geliyorsa bir bakalım kim olduğunu. <clears throat> Biliyorsunuz İstanbul Cerrahi Tarikatı'nın postnişinlerindenmiş. Postnişinlerinden, yani posta oturan adam. Ne demek posta oturan adam? Otorite demek, yani tek adam demek, oranın şeyi demek, başı demek. Tamam. Hukuk fakültesi mezunu, Bursalı, Bursa doğumlu. Başka işte şeyde programlar yapan, ne derler? TRT'de programlar yapan, Davudi sesli, sahiden etkileyici bir adam. Yani istediğiniz yani yaşasaydı da mesela istediğiniz şeyin, ne derler, bir ürünün reklamını, reklam sesi olabilirdi mesela. Çok rahat inandırabilirdi. Şimdi önce nereden başlayalım? Önce ismine bakalım. İsmi mesela Ömer Tuğrul ve İnançer. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi Ömer dini bir ad. Tuğrul Türkçü bir ad. Ömer Tuğrul Türkçü bir ad. İnanç'ın sonundaki er, er de önemli. Tamam mı? Şimdi genelde mesela İsmail Cem İpekçi. İsmail Cem İpekçi. İnançer için bunu demiyorum ama kurgu böyle. Sabataylar genelde bu şekilde şey yaparlar. Bir dizin içerisinde isim korlar. Önce bir dini, yani İsmail. Sonra işte böyle Türk, Cem, İpekçi. Mesela başka nasıl örnek verebiliriz size?
Yani bir sürü örnek var. Siz de eklersiniz. Son olarak mesela Ali Koç, mesela Yıldırım, Türk, Ali, Dini ve Koç kendi soyadı. Mustafa Vehbi Koç, Mustafa Vehbi Koç, ikisi, Vehbi de işte Tanrı'nın bağışı anlamına geliyor. Yine bir üçlü isim. Neyse, böyle artırabilirsiniz. Önemli değil. Şimdi şu cümleyi bir geçelim önce. Ondan sonra devam edelim. Bakın ne diyor biliyor musunuz? Şapka katliamı ile ilgili, yani şapka devrimi, inkılabı katliamı ile ilgili savunuyor. Şapka takmayıp asılmak zorunda kalan insanlara, alim deyin, ne derseniz deyin, kafasızlık ettiler diyor. Tamam, yani burada Kemalist devrimi, ne devrimi işte ben ona katliam diyorum, onu savunuyor Ömer Tuğrul İnançer. Tamam mı? Bunu bir kayda düşelim arkadaşlar. Kim kimdir, nedir, ne değildir. Yani kör ölür, kör ölür, badem gözlü olur olmasın. Tamam mı? Şimdi sesinden bir dinleyelim orayı bir saniye. Şuradan bakın.
Erkeklerin takke giyerek başörtmesi. Dediğiniz gibi sakal, kaba sofular, misvak ağzında namazda duruyor.
Evet.
Bu Efendimiz Hazretleri'nin yaptığını fiil olarak taklittir. Halbuki Müslüman, Efendimiz bile olsa, ne dediğimin farkındayım. Efendimiz bile olsa, Fahri kainat bile olsa mukallit olamaz. Ne yapacak? Efendimiz o işi, o fiili, o
Burası beni ilgilendirmiyor.
elfazı hangi hikmet tahtında söyledi, yaptı? O hikmet
Dönemi bilmediğim için mukayese edemem.
araştırılacak, sorulacak, tetkik edilecek. O hikmete uygun davranmak sünnettir. Taklit ettiğimiz şeyler hep şekle ait, esasa ait değil.
Muhtevaya ait değil, esasa değil.
Esasa ait değil.
Şekle ait ama şimdi birazdan şapka için, şapka da bir şekil. Sırf o şapka için insanlar idam edildi. Yani insanlar o şekil için idam edildi. Ömer Bey.
Onun için yapar. Şalvar giyince Müslüman oldum.
Ya şalvar Sultan Mahmut'tan önce var mı? Şalvarı getiren Sultan Mahmut'tur.
Tamam, Sultan Mahmut getirdi ama Küçük Prens kitabında dediği gibi impoz, baskı yapmadı ve bunları giymeyeceksin diye ölümle tehdit etmedi ve öldürmedi feste, şapkada, işte diğerlerinde. Eğer varsa böyle bir şey, ben özür dileyeceğim ve bu videoyu sileceğim. Eğer Sultan Mahmut bunları giydirmek için insanları astı diyorsan ben özür dileyeceğim. Bunu şerh koyarak söylüyorum.
Pantolonla beraber.
Şal var pantolonla beraber işte Kuzey Afrika'dan getirildi diyor. Tamam.
Ve Kuzey Afrika, Tunus, Cezayir, Batı Libya, Doğu Cezayir ve Tunus kıyafetidir. Fes de öyledir. Evet. Biz
Tamam, lahmacun da Arap şeyi. Lahmacun, macun macun bildiğimiz lahm da et.
Sultan Mahmut döneminde kavuğu çıkarıp fes giymeyiz diye kafa verdik.
Kafa vermedik işte, bak burası önemli. İspatla bunu. Ben kendi adıma, yani tabii vardır şeyleri, ne derler, müritleri vardır, onlara sesleniyorum. Kendisi vefat etmiş. Kafa verildiyse <clears throat> ispatlayın bunu. İspatlayın. Naçizane kendi adıma özür dileyim. Sultan Mahmut döneminde şalvar için, pantolon için, fes için kafa verildiyse bunu söyleyin.
1928'de de
Geldik 28'e, Kemalizme, benim alanıma. Hadi bakalım Ömer Bey.
fesi çıkarıp şapka giymeyiz diye yine kafa verdik. İdam edildik. Bu ne
Niye verdik?
kafasızlık ya.
Nasıl kafasızlık ya diyor. Hayda.
Gavur şapka giyiyormuş. Yahudi de sünnet oluyor.
Aynı şey değil.
Olmayalım mı?
Ne yapacaksın? Sünnet olmayacaksın diye idam mı edileceksin? Bak, burada fark etmediğin şey, keşke yaşarken yapsaydık da bunu. Fark etmediğin şey, seni birisi şapka giymedin diye idam ediyor. Hatta çiviyle kafasına çakıyor. Şapkayı çiviyle kafasına çakıyor. Ondan sonra sünnet ayrı konu. Olursun olmazsın, kimse seni idam etmiyor. O ayrı mesele. Ama burada çok vahim, korkunç bir durum var. Küçük Prens bile kitabında bahsediyor. Dur onu da örnek göstereyim.
Arkadaşlar şurada mesela şapka giymedikleri için idam edilmenin dışında çivi çakılarak 50 küsur, 50 üzeri kabaca insanımız, vatandaşımız çivi çakılarak idam edilmiş. Bakın şöyle
02 Mart 2019 Cumartesi. Ben
2 Mart 2019 Cumartesi.
Bahattin Çağdaş. Geçen haftalarda bir söyleşi yapmıştık aktivist avukat Kerami Özdemir'le. Aktivist avukat. Bir
Evet, orada anlatıyor ve buradan ses kaydını da veriyorum. Şu gördüğünüz video, tamam mı? Buraya bakarsınız. Tekrar ediyorum. Sultan Mahmut eğer o kıyafetleri, işte fesi vesaire giymediği için insan astıysa tamam, bu videoyu sileceğim. Ama asmadıysa, Mustafa Kemal gibi şapka giyme dediği insanları astırdıysa ve sen de Ömer Tuğrul İnançer olarak onu savunuyorsan benim için yok hükmü değil de yani hoş değil yani. Bir ağır bir şey söylemiyorum, söylemek istemiyorum vefat ettiği için. Tamam, bir, iki. Bakın <clears throat> şeyde bir de Küçük Prens kitabında Türkiye'de sansürlü, bahsettim bundan. Burada da insanların kıyafetleri yüzünden Türkiye'de, yani Osmanlı döneminde işte kıyafetleri yüzünden yeni modern Avrupa'ya kıyafetler giyilecek diye impoz yapıldığı söyleniyor. Empoze edildiği ve bunun ölüm tehdidiyle yapıldığı söyleniyor. Buyurun. Türkiye'de sansürlü olan, bir saniye şöyle bakalım.
Arkadaşlar merhabalar. Bugün 1 Nisan 2021 Perşembe, ben Bahattin Çağdaş.
Bu yeni versiyonu. 2 sene önce yine yapmıştım ben bunu. Bu kitap arkadaşlar, tamam, bu kitabın anlatıyorum burada. Bir de eski versiyonu var. Yani 2 sene önceki. Arkadaşlar bu da 2019'da yaptığım.
Merhabalar. Bugün 22 Ocak 2019 Salı. Ben Bahattin Çağdaş. Sizlere bir
Evet, o kitaptan bahsediyoruz. Hemen geçeyim şeyine, tam kitabın olduğu yere. Şurada.
Türkiye'deki Kemalistler, Atatürkçüler, bilen var, bilmeyen var. Ama bu konuda utanmalısınız. Ben onu söyleyeyim size. Çok ağır olacak ama kusura bakmayın. Yani şu kitabın Türkiye'de yasaklanması, sansürlü olması, yasaklı değil. Çünkü orijinali, hemen sipariş verdim geldi.
Yani İngiltere'de hemen sipariş verdim, geldi. Ondan sonra buyurun. Bu kitabın bu bölümü yasaklı. Niye yasaklı?
Evet arkadaşlar, oradan bakarsınız. Şöyle bakın. Şuradan alın şeyini. Tamam mı? Evet. Şimdi gelelim Ömer Bey'e. Evet arkadaşlar, bakalım tekrar. <clears throat>
Hikmetini bilmezsen mındır mındır oynuyorsun o zaman, değil mi yani?
Bu
Bekir Develi de şey yapıyor, tasdikliyor, not edin. Hikmet diyor. Yani o şapkada bir hikmet varmış. Onu giysek o hikmeti içselleştireceğiz, maruz kalacağız. Ama o şapkayı giymediğimiz için Mustafa Kemal'ın dayattığı işte Avrupa'yı, İngiliz, Yahudi şapkasını, o hikmetten biz yoksun kaldık. Mahzun kaldık demek istiyor herhalde. Yani kafa kesileceğine keşke giyseydiniz diyor. İkisi de.
hikmeti hiç araştırmadan yalnızca şekli şartları yerine getirmeyi sünnet zannetmenin bir tek sebebi cehalettir.
Şekli şartlar. Niye şekli şartı zorluyorsun bize şapka olarak? Bir daha bakalım abi.
Çıkarıp şapka giyemeyiz diye yine kafa verdik. İdam edildik. Bu ne kafasızlık ya? Gavur şapka giyiyormuş. Yahudi de sünnet oluyor. Olmayalım mı?
Amerikalı da kot pantolon giyiyor. Yani Japon'da bilmem ne giyiyor. Ne alakası var şimdi konuyla?
Bizde de fesi çıkarıp şapka giyemeyiz diye yine kafa verdik. İdam edildik. Bu ne kafasızlık ya?
Heh, giyseydik, yani o şapkayı giyseydik de idam edilmeseydik. Yok, ne gerek vardı o şapkayı? Onu söyle, onu izah et bize. Hı? Yatıp kalkılamıyor, bilmem ne yapılamıyor. Bir işlevselliği yok, bir fonksiyonelliği yok. Giyersin, giymezsin, insanların özgürlüğüyle ilgili. Yok, niye yani? Neden bunu savunuyorsun? Bitti. Neyse. Ömer <coughs> Tuğrul Laçiner. Bir daha şey yapalım, tarihe geçsin.
Fes de öyledir. E biz Sultan Mahmut döneminde kavuğu çıkarıp fes giymeyiz diye kafa verdik.
Evet arkadaşlar, bunu buradan da soruyorum. Sahiden kafa verildiyse lütfen yazın yorumlara. Bilelim, özür dileyelim. Ama değilse
1928'de de fesi çıkarıp şapka giyemeyiz diye yine kafa verdik. İdam edildik. Bu ne kafasızlık ya?
Allah Allah, ne güzel, ne güzel.
Gavur şapka giyiyormuş. Yahudi de sünnet oluyor.
Hı.
Olmayalım mı?
Yok tamam da yani şapkayı niye takayım ben abi ya?
Neyse tamam. Şimdi arkadaşlar onu yaptık. Şimdi bir de evet bu o şeyin Ömer Bey'in tarikatının, cerrahi tarikatının biliyorsunuz İstanbul'daki ünlüleri de var. Kimler gidiyor? Ahmet Özhan'ı biliyoruz. Sezen Aksu'yu duydum. Bizim felsefeci arkadaş Hakan da gidiyor oraya. O söylemişti galiba. Ali Taran gidiyormuş bakın. Mazhar Alanson. Cem Yılmaz da mı gidiyormuş? Hayda. Cem Yılmaz. Cem Yılmaz'ın gittiği bir tekkeden bence hayır gelmez. Peki. Onu da şey yaptık. Arkadaşlar asıl bombayı unuttuk. Yani bomba derken mesela İlber Ortaylı ile olan şey ilişkisi, yani arkada şeyli işte İlber Ortaylı elini öpüyor bir toplantıda. O da şey yapıyor. Ne derler? <coughs> Hafif bir karşılık veriyor Ömer Bey de. İlber Ortaylı kolay kolay el öpmez. Masonluğu ile ilgili baktım şeye, Ömer Bey'in, Ömer Tuğrul İnançer'in bir şeye rastlamadım. Şu ana kadar bir kayda rastlamadım. Tam da öyle ince, tam olarak da incelemedim. Onu söyleyeyim. Fakat bu ilişki bana hoş gelmedi. Yani normal bir tesadüfi el öpme mi bu değil mi? Bunu kenara koyalım. Bilginiz olsun. Bir saniye. Şimdi İlber Ortaylı mesela İlber Ortaylı'ya Mason tarikatı araştırmalarımda dikkatimi çekti diyor birisi, işte yazan kişi. Hür ve kabul edilmiş Masonlar Büyük Locası tarafından 2007 ve 2011'de iki kez davet edilmiş. Tamam mı? Peki, o şey yaptık. Yalnız bir şey daha var burada Ömer Bey ile ilgili. Ömer Bey bir iyi bir şey yapmış. Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında bu memlekette demiş inkılap, tamam mı? Yani köpekleştirme bu. Orada ince bir ayrıntı var. Arkadaşlar bakın buraya yazdım. Biri inkılap, i var, tamam mı? Şurada i. Biri de inkılap, I var. İnkılap, tamam mı? Şu çiziyorum. Köpekleştirmek demek. Şu da Devrim demek. Tamam mı? Burada bir harf şey yapıyor, durumu değiştiriyor. Zamanında Ömer Tuğrul İnançer Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında demiş ki, bakın bu cümleyi sarf etmiş. Bu memlekette inkılap yani köpekleştirme yapılmıştır demiş. Harika, çok güzel diyen bir kişi kendi kızı kurumsal bir şirkette diyor üst düzey yetkili olarak atanınca bunu da savunabilen bir kişi oldu diyor. Yani arkasında durmadı arkadaşlar. Yani evet, güzel çıkışlar yapıyorlar fakat arkasında durmuyorlar. Devamını getirmiyorlar. Bunu artık işte dediği gibi kızı bir işe girdiği için menfaat gereği mi dönüştü? Yani böyle bir şeyde bu hakkı da teslim edelim arkadaşlar. Bunu da edelim ama işte son şeyde söylediğiyle bunu ne yapıyor? Çürütüyor. Arkadaşlar 7 Eylül 2022 Çarşamba, ben Bahattin Çağdaş. Bir takipçi arkadaşımız hatırlattı. Ömer Tuğrul İnançer vefat edince yani işte keşke hayattayken şey yapsaydık. Daha önce inkılap bu memlekette inkılaplaştırıldı, inkılap yapıldı, köpekleştirildi diyebilen, Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında bunu söyleyebilen Ömer Tuğrul İnançer daha sonra ne oluyorsa tehdit mi görüyor, ne yapıyor, ne ediyor, ne ediyor? Şapka giymeyenler, şapka giymeyen alimler kafasızlık yaptılar diyebiliyor. Yani arkasında duramamış maalesef. Peki, kolay gelsin.